Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de her zaman olduğu gibi Çanta Yayınları sekizinci sınıf matematik etkinlikli kazanım soru bankasından devam ediyoruz arkadaşlar. Konumuz kareköklü ifadelerdi biliyorsunuz. Şu ana kadar da bir önceki videomuzun sonunda yüz sekizinci sayfada bitirmiştik. Şimdi ise yüz dokuzuncu sayfa ile beraber devam edeceğiz arkadaşlar. Bu dersimizde bu soruları çözmeyi planlıyoruz. E, dersimize başlamadan önce sizlerden ricamız e, YouTube kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve aynı şekilde bizlerin e, Facebook ve Instagram hesaplarını beğenmeyi ve arkadaş olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuzla dersimize başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuz gayet kolay. Bakın beş kök üç ile yedi kök üçü topla, ondan iki kök üçü çıkar. Yani kareköklü ifadelerde toplama çıkarma işlemi nasıl oluyordu? Elma armut hesabıyla oluyordu. Yani elmalarla elmalar toplanır. Armutlarla armutlar toplanır. Olay bu kadar basit. E bakıyorum şimdi hepsi elma. Yani hepsi aynı türden. beş tane elma ile yedi tane elmayı topla on iki tane elma. Ondan iki tane elmayı çıkar. E on tane elma. Yani on tane kök üç. Yani cevabımız ne olmuş oluyor arkadaşlar? B şıkkı olmuş oluyor. E, kareköklü ifadelerde ikinci soruda da olduğu gibi arkadaşlar e, öncelikle bakmamız gereken şey en sade haliyle yazılmış mı? Yani e, bakıyorum şimdi burada yirmi beş çarpı iki var değil mi? dokuz çarpı iki var. İşte burada dört çarpı iki var gibi. E, yirmi beşi dışarı çıkarırsam burada ne olur? beş olur. beş kök iki eksi dokuzu dışarı çıkarırsam üç olur. üç kök iki eksi dördü dışarı çıkarırsam iki olur. iki kök iki. Şimdi toparlıyorum. beşten üçü çıkar. Hepsi kök iki ya. Yani hepsi aynı türden. Yani hepsi elma. beşten üçü çıkar iki. ikiden ikiyi çıkar. E sıfır. E sıfır kök iki diye bir şey var mı? Yok. Yani sıfır. Yani cevabımız A şıkkı olmuş olur. Ne diyor bize şimdi? Ali'nin boyu diyor kök iki yüz santim diyor. Hasan'ın boyu diyor kök yüz yirmi sekiz santim diyor. Tamam anlaştık. Ali'nin boyu Hasan'ın boyundan kaç santim fazladır? Tamam e, Ali'nin boyundan Hasan'ın boyunu çıkaracağım değil mi? Bu kadar basit. Ama çıkarma işlemi ya da toplama işlemi yapabilmem için ne yapacağım? En sade haliyle yazmam gerekiyor. Yani yüz çarpı iki, yani burası da altmış dört çarpı iki. E burası yüz çarpı ikiden ne olur? on kök iki olur. Burası da altmış dört çarpı ikiden ne olur? sekiz kök iki olur. E on kök ikiden sekiz kök ikiyi çıkarırsam ne olur arkadaşlar? iki kök iki olur. Yani cevabımız B şıkkı olmuş olur. Bu soruda ise bilinmeyeni soruyor. Yani buradaki kareyi soruyor işte, bilinmeyen. E ne yapıyoruz şimdi burada? Bilinmeyeni bulmak için ne yapacağız? Diğerlerini toparlayacağız, çıkaracağız falan derken bilinmeyeni bulacağız. E tamam. E, yapmamız gereken öncelikle ne olacak? En sade haliyle yazmak. otuz altı çarpı iki bu. E bu da dokuz çarpı iki. E şimdi toparlıyorum bakalım. dokuz çarpı iki ne oldu? üç kök iki oldu değil mi? Artı şurada bir kare var. Eşittir. otuz altı çarpı iki ne oldu? E, altı kök iki oldu. Eksi kök iki. Şimdi şurayı toparlayayım. Eşitliğin sağ tarafını. altı kök ikiden kök ikiyi çıkaracağım. Yani altı tane elmadan bir tane elmayı çıkaracağım. Ne oldu? beş kök iki oldu.
Değil mi? E şurada ne oldu şimdi burada? üç kök iki artı kare oldu. E kareyi bulmam için ne yapmam lazım? Yalnız bırakmam lazım. Yalnız bırakmak için ne yapacağım? Yandaki bütün hepsini öbür tarafa atacağım. üç kök iki burada ne durumda? Toplama yani e, pozitif durumda. Karşı tarafa geçerken ne olur? Eksi olur. beş kök iki eksi üç kök iki değil mi? E bu da ne olmuş olur arkadaşlar? iki kök iki olmuş olur. Sorumuzun cevabı yani A şıkkı. Bakıyoruz. Kök üç yüz T L'si bulunan diyor. Baran yukarıdaki fiyatları verilen kalemlerden hangi ikisini alırsa parasının tamamını harcamış olur. Arkadaşlar kök üç yüz T L öncelikle benim yani kök üç yüz sayısını öncelikle en sade haliyle yazmam lazım. yüz çarpı üç mü diyorsunuz? Doğru diyorsunuz. yüz çarpı üç dediniz. Tamam. E peki yüz dışarı nasıl çıktı? on olarak çıktı. Yani demek ki bunun on kök üç T L'si varmış. Bakıyorum şimdi kalemlere, hepsi de en sade haliyle yazılmamış. Dolayısıyla bu dokuz çarpı üçten ne olur? üç kök üç olur değil mi? Şuraya yazalım. üç kök üç. Burası on altı çarpı üçten ne olur arkadaşlar? dört kök üç olur. Şurası yirmi beş çarpı üçten ne olur? beş kök üç. Şurası otuz altı çarpı üçten ne olur? altı kök üç. Hepsinin fiyatlarını en sade haliyle yazdım. Diyor ki bana fiyatları verilen kalemlerden hangi ikisini alırsa parasının tamamını harcamış olur. Yani hangi ikisi on kök üçtür? Bakalım şu ikisi olmaz değil mi? yedi kök üç oluyor. E bu ikisi olmaz, ne yapıyor? dokuz kök üç oluyor. Ama şu ikisi ne oluyor arkadaşlar? Şu ikisi bakın altı tane elma, dört tane elma, on tane elma, yani on kök üç. Yani iki ile dört. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu soruda ne diyor şimdi? Bir örümcek diyor yan tarafta verilen şekildeki gibi yukarıya doğru tırmanmaktadır. Ancak tırmandığı yüzey kaygan olduğundan yukarıya doğru yaptığı her otuz iki kök otuz iki santimlik hamlesinde kök iki santim aşağıya doğru kaymaktadır. Örümceğin bulunduğu O noktası ile A noktası arasında, yani şu ikisi arasındaki mesafe kök on sekiz santim diyor. A noktası ile H noktası arasındaki şu mesafe yedi kök sekiz santimdir diyor. Ondan sonra buradaki verdiği eşitliklerde şu eşitlerin her birisi, yani şu aralıkların her birisi birbirine eşittir diyor. A, B, B, C, C, D, D, E bunların hepsi birbirine eşittir diyor. Örümcek bulunduğu noktadan yukarıya doğru tırmanmaya başlan, başladığına göre en az kaç hamle sonra H noktasına geçmiş, H noktasını geçmiş olur. Değerli arkadaşlar, her kök otuz iki santimlik hamlesinde kök, kök iki santim geriye düşüyor değil mi? Öncelikle bütün verilen buradaki her şeyi en sade haliyle yazmaya çalışalım. Kök otuz iki dediğim nedir?
Kök otuz iki dediğim on altı çarpı ikiden dört kök ikidir değil mi? Yani her dört kök iki santimlik hamlesinde kök iki santim ne yapıyor? Aşağıya düşüyor. Bakın şöyle düşünün. Her kök, e, her dört kök ikide kök iki aşağıya düşüyor. Dolayısıyla şurada şurası kadar e, e, yukarı çıkmış oluyor değil mi? Yani üç kök iki kadar yukarıya çıkmış oluyor her hamlesinde. Bunu anladık. Şimdi diyor ki şu e, A noktası ile O noktası arasındaki mesafe kök on sekizdir diyor. Yani şurası kök on sekiz ise bu nedir? dokuz çarpı iki midir? Öyledir. Peki üç kök iki midir? Öyledir. Peki burayı da en sade haline yazdık. Yani O ile A arasındaki mesafe üç kök iki. Şimdi gelelim yedi kök sekize. Buradakini de en sade haliyle yazmamız lazım. Çünkü kök sekiz içeride en sade haliyle bulunmuyor. dört çarpı iki mi? Evet doğru. dördü dışarı iki olarak çıkardım mı? Çıkardım. yedi çarpı iki oldu değil mi dışarısı? İçeride de iki kaldı. yedi kere iki ne? on dört. Yani burası on dört kök iki. Neresi on dört kök iki? A ile H arası. A ile H arasında kaç mesafe var? Kaç aralık var? Kaç tane eşit aralık var daha doğrusu? Şurada vermiş çünkü bana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eşit aralık var. on dört kök ikiyi yediye böldüğümde ne olur arkadaşlar? Ne olur? iki kök iki olur. Yani her mesafe iki kök ikidir. Doğru mu? Her mesafe iki kök ikidir. Bu şekilde yukarıya kadar bu iki kök iki olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar gelelim şimdi kaç hamle sonra e, ne yapar? İşte H noktasını geçmiş olur. Evet arkadaşlar, şöyle ben boş bir kağıda çizdim e, oradaki yandaki şekli daha iyi anlaşılabilmesi açısından. Az önce de size zaten söyledim. O ile A arası üç kök iki, yani şu aralığın üç kök iki olduğunu söyledim. Daha sonra şu her aralığında iki kök iki olduğunu söyledim. Şimdi de şu aralıkları biraz daha böyle kök iki kök iki olacak şekilde çizersek nasıl olur arkadaşlar? Her bir aralığı da yine e, ikiye ayırdım. Neden diyecek olursanız arkadaşlar, her bir aralık şurada iki kök iki değil mi? Her bir aralık kök iki kök iki olsun dedim ben. Daha iyi anlaşılabilmesi açısından. Şimdi arkadaşlar olay neydi? dört kök iki yukarı çıkacak. Kök iki aşağı inecek değil mi? Şuradaki bakın her küçük aralık kök ikidir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Şimdi bakın dört kök iki yukarı çıktı. Bakın dört kök iki yukarı çıktı. Kök iki aşağı indi değil mi? Yani şu an burada bu. Kaç hamlede yukarıya çıkacak onu araştıracağız şimdi. Şimdi dört kökü buradan yukarı çıkıyoruz. Bakın dört kök iki şuraya çıktık. Değil mi? Şu seviyeye çıktık. Ne yaptık? Aşağıya indik. Yani şu seviyedeyiz şu an. Yani her hamlede ne yapıyoruz? Kökü üç kök üç kadar yukarı çıkarıyoruz. üç kök üç daha yukarı çıkayım. bir, iki, üç. Bu sefer bir sonraki hamlede buraya gelirim. Bir sonraki hamlede üç kök üç buraya gelirim.
Bir sonraki hamlede arkadaşlar ne yaparım? E, üç, dört çıktım, bir aşağı indim. Şuraya gelirim. E, bir sonraki hamlede ne yaparım arkadaşlar? H'den geçmiş olurum. Yani birinci hamle, ikinci hamle, üçüncü hamle, dördüncü hamle, beşinci hamle, altıncı hamlede arkadaşlar H'yi geçmiş olurum. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olur. Evet, bu soruda A B C D dikdörtgenin alanı doksan santimetre karedir diyor. Bu dikdörtgenin alanı doksan santimetre karedir. Şimdi dikdörtgenin kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre taralı bölgenin çevre uzunluğu yukarıdakilerden kaç tanesi olabilir diyor arkadaşlar bize. Değerli arkadaşlar, bu sorunun aslında baktığınızda hani kareköklü ifadelerle çok fazla bir e, ilişki ilişkisi olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü neden diyecek olursanız e, bakın ne diyor burada? Dikdörtgenin kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre diyor. E, tam sayı varsa burada kareköklü ifadelerle bir alakası yok yani bu sorunun. Şimdi arkadaşlar bu sorunun benzerini biz zaten öncesinde çözmüştük. Çok çok benzerini çözmüştük. Bakın buradaki dikdörtgenin çevre uzunluğu ile şuradaki taralı bölgenin çevresi aynıdır. Neden diyecek olursanız şimdi büyük dikdörtgenin çevresinden şuralara kaybolmuş değil mi? Şuralar her ikisinde de ortak, doğru mu? Şu ikisi, yani şurası şöyle, şu uzunluk her ikisinde hem taralı bölgede hem de büyük dikdörtgende bu uzunluk, bu kenarlar ortak. Peki şurasının toplamı diyorum ben şurasına eşittir. Neden diyecek olursanız şöyle bir hamle yapalım. Şöyle bir çizelim. Bakın şu kısmın şu kısmın şuraya geldiğini düşünün. Şu kısmın şuraya geldiğini düşünün. Şu kısmın şuraya geldiğini düşünün. Şu kısmın da şuraya geldiğini düşünün. Yani bu kısım tamamen buraya eşittir değil mi? Dolayısıyla dikdörtgenin çevresi ile şuradaki taralı bölgenin çevresi aynıdır arkadaşlar. Peki dikdörtgenin alanı doksan santimetre kare ise doksan santimetre kare ise ve bu dikdörtgenin bütün kenarları tam sayı ise ne diyeceğiz şimdi biz buradan? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Ee, hangi iki tam sayının hangi iki tam sayının çarpımı doksandır diyeceğiz. Yani nereye gidiyor olay? Bir doğal bir sayının pozitif tam sayı çarpanları değil mi? Nasıl yapıyorduk biz onu? Şöyle yapıyorduk. bir çarpı doksan, iki çarpı kırk beş, üç çarpı otuz, e, dört olmuyor biliyorsunuz. dört ile çarpılmıyor. E, dört ile herhangi bir sayı çarptığında doksan olmuyor. beş çarpı on sekiz, altı çarpı on beş, yedi olmuyor, sekiz olmuyor. dokuz çarpı on, e, on çarpı dokuz tekrar etti. Yani bitti. Şimdi kısa kenar bir, uzun kenar dokuz, doksan olduğunda e, neydi dikdörtgenin çevresi? Dok, kısa kenarla uzun kenarı topla doksan bir, iki ile çarp yüz seksen iki var mı burada? Yok.
Burada bir ihtimal yok şu an. kırk beş ile ikiyi topla kırk yedi. iki ile çarp doksan dört. Bak burada var. Bu olabilir. otuz ile üçü topla otuz üç. iki ile çarp altmış altı yok. on sekiz ile beşi topla yirmi üç. iki ile çarp kırk altı yok. on beş ile altıyı topla yirmi bir. iki ile çarp kırk iki. E burada var. on ile dokuzu topla on dokuz. iki ile çarp otuz sekiz yok. Dolayısıyla bunlardan kaç tanesi taralı bölgenin çevre uzunluğu olabilirmiş? iki tanesi. Zaten taralı bölgenin çevresi demek dikdörtgenin çevresi demektir. Yine az önceki anlattığım meseleden dolayı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sorumuz ne diyor bakalım. Birbirine doğru hareket eden, dakikada hızı kök iki metre olan A noktasındaki kaplumbağa ile dakikadaki hızı kök otuz iki metre olan B noktasındaki tavşan C noktasında karşılaşıyorlarmış. A ile B noktalar arasındaki uzaklık kök iki yüz metre olduğuna göre A ile C noktalar arasındaki uzaklık kaç metredir diyor. Değerli arkadaşlar, her zaman olduğu gibi en sade haliyle yazacağız. Bu on altı çarpı iki midir? Yani bu nedir arkadaşlar? dört kök ikidir. Yani bu buradaki tavşan her dakikada dört kök iki metre ilerliyor. Bu kaplumbağa ise kök iki metre ilerliyor. Peki bu iki nokta arasındaki uzaklık, A ile B arasındaki uzaklık kök iki yüz metre, yani yüz çarpı ikiden nedir bu? on kök ikidir değil mi arkadaşlar? on kök iki. Bunlar nerede karşılaşıyor? C noktasında karşılaşıyor. Şimdi arkadaşlar kök iki metre gitti buradan. Bu da dört kök iki metre gitti değil mi? Totalde bunlar ikisi ne kadar gitti? Yani aradaki fark ne kadar kapandı? dört kök iki, kök iki daha beş kök iki değil mi? Tam her hamlede beş kök iki kapandığını düşün. E on kök iki nedir? iki hamlede kapanır değil mi? Yani bu iki hamle gidecek. Dolayısıyla A ile C arasında bu kök ikiden iki defa gidecek. iki hamlede gidecek. Yani iki kök iki, iki kök iki olmuş olacak. Doğru mu? Neyi soruyor bize? A ile C arasındaki e, uzaklığı soruyor. iki kök iki. Hangisi iki kök ikidir burada? dört çarpı ikiden burası nedir? iki kök iki, yani kök sekiz cevabımız olmuş olur. Evet, bu sorumuzda da ne diyor bize? Aşağıdaki sayılardan hangisi kök yirmi dört ile toplanırsa sonuç kök iki yüz doksan dört olur diyor arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Hepsini en sade haliyle yazıyoruz. Kök yirmi dört dediğimiz şey nedir arkadaşlar? dört çarpı altıdan iki kök altıdır değil mi? Tamam. Peki bu nedir arkadaşlar? Bu e, kök iki yüz doksan dört dediğimiz nedir? kırk dokuz çarpı altıdan. kırk dokuz çarpı altıdan yedi kök altıdır. Değil mi?
Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım, biz şıkları düşünmeyelim. Diyelim ki hangi sayı ile iki kök altı, bakın hangi sayı ile iki kök altı toplanırsa sonuç yedi kök altı olur. E tamam, iki ile neyi toplarsan yedi olur? beşi, yani beş kök altı. Şimdi hangi şık beş kök altıya eşit olmuş olur? beş kök altıya eşit olanı nasıl bulurum? Bunları beş kök altıyı bulmak için çevireceğime en iyisi beşi ben içeriye sokayım şöyle. yirmi beş. yirmi beş çarpı altıdan ne olur? yüz elli olur. Yani cevabımızın A şıkkı olduğunu anlamış oluruz arkadaşlar. Evet, bu soruda da ne yapmış şimdi burada? Böyle bir e, bu şekilde bir şekil vermiş. Aralarındaki bağıntıyı vermiş. Demiş ortadaki sayı nasıl oluşmuş? A'dan B'yi çıkar, B ile D'yi böl, e, ondan sonra C ile topla. Bakın. Önce ne yapmış? Şuradakini yazmış. Eksi B bölü D, şunları yapmış. Ondan sonra artı C. Tamam. O halde ben şu ortadaki sayıyı bulmak için aynı şuradaki şekilde sistemi oluşturuyorum. Önce A gelmiş. Yani şu üst köşedeki. Yani kök kırk sekiz. Değil mi? Eksi. Eksiyi yazdım buraya. Daha sonra B bölü D, e, bu üstteki ile bu alttakini ne yapmış? Bölmüş. Kök yüz elliyi kök yüz elliyi nereye bölmüş arkadaşlar? Kök ikiye bölmüş. Ondan sonra artı C, yani şuradaki sayı artı kök yüz sekiz. Değil mi? Tamam, şimdi ne yapalım? Toparlayalım bunu. Kök kırk sekiz dediğimiz nedir? on altı çarpı üçtür. Yani dört kök üç. Eksi kök yüz elliyi kök ikiye bölersem ne olur? Kök yetmiş beş artı bu nedir arkadaşlar? otuz altı çarpı üç yani altı kök üçtür. E, dört kök üç eksi yetmiş beş dediğim yirmi, yirmi beş çarpı üç müdür? Yani beş kök üç artı bir de altı kök üç var burada. Şimdi toparlıyorum. Hepsi elma. Yani hepsi aynı türden. dörtten beşi çıkar eksi bir. Eksi bir ile altıyı topla beş. Yani bu beş kök üç olur. Peki hangisi beş kök üç? A şıkkı. Cevabımız A şıkkı olmuş olur. Evet, ne diyor şimdi bize burada? Yukarıdaki kutular içinde verilen sayılar birbirine eşittir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda yapmanız gereken hepsini birbirine benzetmeniz. Yani hepsini ben kök içerisine atayım. Çünkü şu e, üçgen sayısını bilmediğim için kök dışarısına nasıl çıktığını bilmiyorum, değil mi? Dolayısıyla hepsini içeriye sokarsam ne olur? Mesela altı içeriye girdi. Ne oldu arkadaşlar? altı içeri girdiği zaman otuz altı çarpı iki oldu değil mi kök içerisinde? Şu içeriye girdi ne oldu? dört çarpı üçgen oldu kök içerisinde. Bu içeriye girdi ne oldu? dokuz oldu. dokuz çarpı kare oldu kök içerisinde. E burada zaten kök içerisine sokacak bir şey yok. Şimdi bakalım otuz altı çarpı iki nedir? yetmiş ikidir kök içerisinde. Burası nedir arkadaşlar? dört çarpı üçgendir.
Ee, şurası nedir? dokuz çarpı karedir. E, şurası nedir? E, kök içerisinde yıldızdır. Bakalım şimdi burada. Şöyle baktık. Hepsi birbirine eşit. Tamam. E, hepsi birbirine eşitse şimdi hepsi yetmiş iki olacak değil mi kök içerisinde? dört ile neyi çarparsam yetmiş iki olur. dört ile neyi çarparsam yetmiş iki olur arkadaşlar? Tabii ki on sekizi oluyor. Yani burada üçgen on sekiz olmuş oluyor. Bakın üçgen on sekiz. Tamam. Peki dokuz ile neyi çarparsam yetmiş iki olur? sekizi, yani kare sekiz olmuş oluyor. E zaten bu yıldız neye eşittir? Direkt yetmiş ikiye eşittir. Bakalım hangisi yanlıştır diyor. Yıldızı kareye bölelim. Yıldızı kareye bölelim. Yani yetmiş ikiyi sekize bölelim. dokuz olmaz mı? Olur. Bu doğru. Yıldızı üçgene bölelim. Yıldızı üçgene bölelim. Yani yetmiş ikiyi on sekize bölelim. yetmiş ikiyi on sekize böldüğümüz zaman ne olur arkadaşlar? yetmiş ikiyi on sekize böldüğümüz zaman cevabımız dört olur. altı değil. Yani cevabımız B şıkkı olmuş olur. B şıkkı yanlış. Ee, üçgenden kareye çıkaralım. Üçgenden kareye çıkaralım. on sekizden sekizi çıkaralım. on. Doğru. Üçgenle kareyi toplayalım. on sekizde sekizi toplayalım. yirmi altı. Bu da doğru. Cevabımız B şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Evet, bu tarz sorularda her zaman ne yapıyoruz? En sade haliyle yazmaya çalışıyoruz. Burada ne var şimdi? otuz altı çarpı otuz altı çarpı beş var değil mi? Burada ne var? on altı çarpı beş var. Yani burası altı kök beş eksi kök x eşittir. Burada da on altı dışarı nasıl çıkar? dört olarak dört kök beş. Şimdi baktığımızda arkadaşlar altı kök beş eksi kök x eşittir dört kök beş. Ben diyorum ki eksi kök x artı kök x olsun, bu tarafa gitsin. E şurada dört kök beş de diğer tarafa altı kök beşin yanına eksi olarak gitsin. E bu tarafta ne olmuş oldu arkadaşlar? altıdan dördü çıkardık iki. iki kök beş. E bu ne oldu? Kök x. Şimdi arkadaşlar x nedir diyor. X. Şimdi burada hangisini hangisine benzetsem e, x'in nasıl dışarı çık- çıktığını bilmiyorum. Dolayısıyla x içeride olduğu için bunların hepsini içeri sokayım ben. iki çarpı iki olarak dışarı çıkar dört. dört çarpı beşten yirmi olur kök içerisinde bu. E, kök x'e eşitse x de ne olmuş oluyor? yirmi eşit olmuş oluyor. Yani cevabımız D şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, burada şimdi on üçüncü soruda A markette pirincin ve şekerin miktarını, B markette pirincin ve şekerin miktarı ne kadar olduğunu söylemiş bize. Sibel Hanım diyor A marketinden iki kilogram pirinç ve üç kilogram şeker almıştır. Sibel Hanım aynı miktarda ürünü B marketinden alsaydı kar zarar durumu nasıl olurdu diyor arkadaşlar. Şimdi her zamanki yaptığımız gibi ne yapıyoruz? En sade haliyle yazıyoruz arkadaşlar. Şu yirmi yedi dediğimiz şey nedir? dokuz çarpı üçtür değil mi? Bu yirmi beş çarpı üçtür. Şu da dört çarpı üçtür. Şu da otuz altı çarpı üçtür. Yani ben şuraya yazayım bu şekilde arkadaşlar. Ee, pirinç, şeker, A marketinde ve B marketinde dokuz çarpı üç müydü bu? Yani üç kök üç olur değil mi? Peki buradaki nedir? yirmi beş çarpı üçtü. Yani beş kök üç olur burada.
Ee, şuradakine dört çarpı üç yani iki kök üç. Şuradaki nedir arkadaşlar? otuz altı çarpı üç yani altı kök üç olmuş olur. Şimdi arkadaşlar ne diyor? A marketinden iki kilogram pirinç. Bakın A marketinden iki kilogram pirinç alırsam ne olur? üç kere iki altı kök üçlük bir para vermiş olurum. Peki e, üç kilogram şeker alırsam ne olur? beş çarpı üç on beş. on beş kök üç e, T L para vermiş olurum. Yani toplamda yirmi bir kök üç para vermiş oldum arkadaşlar. Peki aynı şekilde ben B marketinden alayım. B marketinden iki kilogram pirinç alırsam ne olur? iki kere iki dört. dört kök üç para verdim. B marketine üç kilogram şeker aldım. üç kere altı on sekiz. on sekiz kök üç. Bu da neye eşit olmuş oldu arkadaşlar? yirmi iki kök üçe eşit olmuş oldu. Kar zararı soruyor. Arkadaşlar B marketinden alsaydık kar zarar durum nasıl olurdu? yirmi bir kök üç yerine yirmi iki kök üç verirdi. Yani arkadaşlar kök üç e, lira fazla para vermiş olurdu. Zararı giderdi. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olurdu değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizin sonuna geldik. Ee, umut ediyoruz ki her zamanki olduğu gibi yine faydalı olmuştur. E, sizlerden son olarak ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip yorum yapmayı. Aynı şekilde sizlere yol gösterebilmemiz için arkadaşlar bizlerin e, Facebook ve Instagram hesaplarını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.